İzleyenlere merhaba. Bugün sizlerle nasıl fraps çalışır işte onu söyleyeceğim. İlk önce generalden burada full version olduğunu söylüyor. Şimdi nereden full'ı indirilir onu söyleyeceğim. İlk önce <clears throat> gittiğiniz yer Google. Diyorsunuz fraps full sürüm. Sonra burada var, e, geliyorsunuz burada diyoruz ki Fraps full version free. E, şu yeni eski var. Yenisini ben indirmeyi tercih ederim. Sonra download diyorsunuz. Sonra Windows indirebiliyorsunuz ondan sonrasını. Şimdi F P S'de bir fikrim yok ama böyle olması gerekli. Şimdi video çekmeye geldik. Hangi tuşla başladın? Hani şu numaralar var ya. Onlar kırmızı olduğu zaman yani başladığı video çekebiliyorsunuz. Eğer bunu kapatsanız ses gelmez. Eğer bunu açık bırakırsanız böyle yani böyle olursa ses gelir. Şimdi oraya gidiyoruz. Aa, bir de bunun bir fikrim yok kalsın ne, ne oldu. Bunların bir fikrim yok. Şimdi buradan fraps çek. Şimdi B C daha iyi arkadaşlar. C P G. Şimdi bunlar eğer mesela bir bunu eğer ayarlarsanız ben F ona koydum. Eğer ayarlarsanız e, istediğiniz zaman video bunu tıklayıp videoda fotoğraf çekebilirsiniz. Arkadaşlar bu kadardı. Umarım anladınız. Sonraki bir bölümde görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Tabii bye bye.